Inter ile kopma noktasına gelen Hakan Çalhanoğlu, Galatasaray'a mesaj gönderdi. Milli Yıldız, İtalyan ekibinin otuz milyon euro bonservisi talebine karşılık transferin biteceği rakamı sarı kırmızılı yönetime bildirdi. İşte detaylar. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na erken veda eden Inter'de yaşanan takım içi gerilim, milli yıldızımız Hakan Çalhanoğlu'nu Galatasaray'a bir adım daha yaklaştırdı. İtalyan ekibinin takım kaptanı Kaptan Lautaro Martinez'in, "Kalmak istemeyen hemen ayrılsın" açıklaması doğrudan Hakan Çalhanoğlu'na gönderme olarak algılanmıştı. Çalhanoğlu'nun sosyal medyada yaptığı sert açıklama ise kulüp içinde çatlağı daha da derinleştirdi. otuz milyon euroluk duvar, bu açıklamaya Inter'ın diğer forveti Thuram beğeniyle destek verirken, eski teknik direktör Simone Inzaghi'nin eşi de destek veren isimler arasında yer aldı. Bunlar olup biterken İtalyan basını ise Inter'in Hakan Çalhanoğlu için otuz milyon euro bedel biçtiği haberlerine yer verdi. La Gazzetta dello Sport'un, Inter'den kopuş başlığıyla servis ettiği haberde, otuz bir yaşındaki oyuncunun tatilden döner dönmez kulüp yönetimiyle bir araya geleceği belirtildi. Hedefi ise bonservis bedelinde indirim sağlamak. Galatasaray'a mesaj, yirmi milyona bu iş biter. Diğer yandan Sabah'ın haberine göre ise Hakan Çalhanoğlu, Galatasaray yönetimine, yirmi milyon euroya bu işi bitiririm, mesajını gönderdi. Sarı Kırmızılıların da bu mesaj üzerine transfer için önümüzdeki günlerde somut adımlar atmasının beklendiği bildirildi. Yolculuk çok yakın. Bu arada yıldız futbolcunun eşi Sinem Çalhanoğlu'nun Instagram'dan yaptığı paylaşım da gündeme bomba gibi düştü. Eşinin paylaştığı aile fotoğrafını Hakan Çalhanoğlu'nun, Yolcu adlı şarkı eşliğinde yeniden paylaşması, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırdı. Sosyal medyada, Hakan Çalhanoğlu, Galatasaray yolcusu etiketi kısa sürede gündem oldu.